Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti yayınlandığı günden beri bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Gerçekten reytingleri de üst sıralarda yer alıyor. Görkem ve Fatih cephesinde bizlere efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Görkem ve Fatih boşanma sürecine girecekler mi? Tabii ki de bu evlilik kurtarılabilir mi soruları sizlerden de çokça geliyor. Açıkçası arkadaşlar, Görkem tam bir evlilik insanı değil arkadaşlar ve önümüzdeki bölümlerde de bunu neden söylediğimi anlayacaksınız. Görkem sadece rahat olmak istiyor ve adeta arkadaşlar evlilik Görkem'e göre değil. Bunu önümüzdeki bölümlerde hep birlikte göreceğiz. Görkem eve sarhoş gelecek. Önümüzdeki haftaki bölümde de Görkem'in annesini kaybetmesi adeta Görkem'i de derinden sarsacak diyebiliriz. Efsane bir bölüm bekliyor olacak. Görkem adeta arkadaşlar Fatih ve Pembe cephesinde sıkışıp kalacak ve tabii ki de sağa sola saldırmaya devam edecek. Bunun yanı sıra Ömer'le yaşadığı ilişkiyi de adeta gün yüzüne dökecek efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Ömer ve Kıvılcım evliliğini de etkileyecek olan olaylardan birisi ise Görkem'inle yaşadığı ilişki olacak. Detaylar gelir gelmez ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.